BEYÇELİKGESTAMP iki bin yirmi beşte Bursa finalinde Real Montaj ile Kalıp Gücü karşılaştı. Güzel maç oldu. Son dakika kadar güzel bir mücadele izledik. iki sıfır öne geçip iki iki yapıp abi son dakika Yakup abinin frikik golüyle öne geçip kazanmasını bildiniz. İlk önce sözü Yakup abiye bırakıyorum. Yakup abi, maç hakkında neler söylemek istersin?
Kardeşim güzel maçtı. Dediğim gibi e, önde başladık iki sıfır. Rakip de güzel mücadele etti. iki iki yaptı. Son dakika güzel bir gol attık. üç iki yani, e, kazandık. Şampiyonluğu ilan ettik. Bursa şampiyonluğunu sırada Gebze şampiyonluğu oynayacağız. Ondan sonra tabii Romanya. Allah'ın izniyle yine bu sene de şampiyon olup e, kupayı yine B G A'ya getirip yine Beyçelik bünyesine getirmek daha iyi olacak bizim, bizim için. Kardeşimiz Ufak'a da buradan çok geçmiş olsun diliyorum bugün. E, seviyoruz kalbimizde. Burada ona sen kendim olarak, bütün takım arkadaşlarım olarak selamlarımı söylüyorum kardeşim.
Vallahi kardeşim güzel mücadele oldu. Ee, geçen sene şampiyonuyuz. Bu sene de Bursa şampiyonu olduk. Allah bize inşallah üç kulvarda da şampiyon olmayı nasip etsin. Takımımla gurur duyuyorum. Çok büyük bir arkadaşlık var. Öyle böyle değil. Herkes birbirine çok bağlı. Kazasız belasız bir turnuva geçti. Bugüne kadar çok şükür bir sıkıntı çekmedik. Ee, organizasyonu gerçekleştiren Fatih Hoca'ya çok teşekkür ederiz. Ee, iki basamağımız daha kaldı. Ben kaptan Serhat'a vereyim sözü. O devam.
Ben e, başkanım gel gel gitme gel.
Tamam gel.
Arkadaşlarım zaten her şeyi özetledi. Ben de kısa bir özet geçeyim. Öncelikle turnuvayı organize eden e, BEYÇELİKGESTAMP ailemize, yönetimimize çok teşekkür ediyoruz. E, bugün güzel bir maç oldu. E, geçen sene olduğu gibi Bursa şampiyonluğunu tekrar kazandık. Ekip arkadaşlarıma, takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına, yüreğine sağlık. Bugün e, ufak bir kaza yaşayan Ufuk kardeşimize de buradan bu maçı armağan ediyoruz.
Geçmiş olsun kardeşim.
Ee, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah e, bundan sonraki maçta Gebze'den gelecek arkadaşlarımızla ve sonrasındaki Romanya maçıyla tekrar geçen sene olduğu gibi bu sene de e, Türkiye şampiyonu olmak istiyoruz. E, hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Biz de buradan Gebze maçındaki şimdiden başarılar dileriz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.